Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Kad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqimus salate ve atuz zekate verka'u ma'ar raki'in. Sadakallahul azim. Allah-u Teala Celle Celaluhu yaptığımız bütün ibadetlerimizi, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Mukabilinde vaad olan ecirlere bizleri nail eylesin.
Amin.
Sunduğu nimetlere gereği gibi şükretmek mümkün değil ama şükür gayretinde olmaya bizleri muvaffak eylesin.
Amin.
Gerek memleketimizin gerek dünyanın bildiğimiz veya bilemediğimiz yerlerde zor durumda olan bütün Müslüman kardeşlerimize Rabbimiz yardım eylesin.
Amin.
Özellikle kafirlere karşı, zalimlere karşı yokluk içinde oldukları halde mücadele eden kardeşlerimizi Rabbimiz yardımsız bırakmasın.
Amin.
Evet. Kısacık derslerimizde ifade edilmişti ki, bundan önceki derslerde Allah-u Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde üç şeyi üç şeyden ayırmamış. Onlardan bir tanesi de namaza zekatı birbirine ayırmamış ifade edilmişti. Şunu çalıştırmamız mümkün, çalıştıralım. Sıcak oldu. Namazla zekatı birbirine ayırmamış Rabbimiz Celle Celaluhu. Bir ayırmadığı şey de bir yerde kendisine, kendisine ibadeti emretmişse hemen arkasından anne ve babaya ihsanı emretmiş. Bir diğeri de bir yerde kendisine itaatı emretmişse hemen arkasında Resulüne itaatı emretmiş. Eti'ullah ve eti'ur Resul.
Allah'a itaat edin, Allah'ın Resulüne itaat edin. Demek ki Resulullah'a, Allah'a itaat olan yerde Resulullah'a itaat zikredilmiş, Allah'a ibadet olan yerde zikredildiği yerde anne babaya ihsanda, iyilikte, ikramda bulunmak zikredilmiş. Bir yerdeki namaz emredilmiş, hemen arkasından zekatta emredilmiş. Alimler bundan ne hükmü çıkarmışlar? Demek ki bunların arasını ayırırsa bir kimse, ne demek yani? Namazı kılar ama zekatı vermezse onun namazı da kabul olmaz. Hükmünü çıkarmış alimler. Veya zekatı veriyor ama namazı kılmıyorsa yine onun zekatı da kabul edilmez. Birbirinden Allah ayırmadığına göre sen de ne yapamazsın? Ayıramazsın. Her ikisini yapmak zorundasın. Allah'a itaat eden, Resulullah'a itaat etmeyen bir kimsenin Allah'a itaat de kabul edilmez. Allah'a ibadet eden ancak anne babasına ihsanda ve iyilikte, ikramda bulunmayan kimsenin de Allah'a ibadet kabul edilmez hükmünü çıkarmış alimler. Allah-u Teala bunlarla güzel ameli hepimize muvaffak eylesin. Evet, dersimiz zekatla alakalı. Zekatın ve cömertliğin önemi hakkında birkaç hadis-i şerif okunmuştu ondan önceki derslerde. Şimdi zekat kimlere farz olur? Bir kimseye zekat farz olması için hangi şartlar gerekmekte? Kitabımızda o beyan var şu anda. Onu okuyalım. Şurudu vücubiha. Zekatın farz olmasının vacip, buradaki vacipten maksat farzdır. Farz olmasının şartları. Bir, el-İslam. İlla birinci şart, diğer amellerde olduğu gibi, namazın farz olmasında, orucun farz olmasında olduğu gibi, zekatın farz olmasında da ilk şart kişinin Müslüman olması. Müslüman olmayana zekat farz olmaz. Çünkü ona iman farzdır. İmansız yapılan hiçbir amel fayda vermez. Birincisi İslam, Müslüman olması. Vel buluğu, buluğa ermesi, çocuklara zekat farz değil. Çocukların malı olabilir. Beş yaşında bir çocuğun babası vefat eder, zengin babası diyelim. Onun malı kime kalır? Çocuğa kalır. Beş yaşında çocuk zengindir. Zekat vermesi gerekir mi? Gerekmez. Çünkü çocuk mükellef değildir. Vel aklu, akıllı olmak lazım. Deliye zekat lazım gelmez. Delinin malı olur mu? Olur tabi. Niye? yirmi yirmi beş yaşında bir adamdır deli.
Babasının tek oğludur mesela diyelim veya iki oğlundan birisidir. Babası vefat etti, mal ona kalacak mı? Kalacak tabii. E, malı var bak, delinin malı var. Ama zekat vermesi gerekir mi? Yok. Niye? Mükellef değil. Akıl olmayınca mükellef de olmamış oluyor. Başka diğer bir şart vel hurriyetu, hurriyet. Köleye zekat farz değil. Niye? Kölenin malı olmaz zaten. Köle kendisi de başkasına aittir. Kazandığı da başkasına aittir. Elhamdülillah şimdi kölelik diye bir şey yok ama İslam'da, yani bu alanda şu anda yok. Kölelik diye bir müessese var mı İslam'da? Var. Köleliği ortadan kaldırmak için son derece mücadele ediyor İslam. Ama var mı İslam'da böyle bir şey? Var. Niye var? E, savaş olunca kölelik de var oluyor. Kafirlere savaştı. Efendim köle oradan esirler oldu. Köle olarak kullanıldı. Sonra o adam Müslüman olursa Müslüman olması onu kölelikten kurtarmaz. Yine köle olarak kalır yani. Sahibinin hizmetindedir. O mal mülk edinme hakkına sahip olmadığından, malı olmadığından kölenin kölede zekat lazım gelmez. Evet. Bir diğer şart ve milku nisabin havliyyin fariğin anid-deyni ve hacetihil asliye. Evet. Bir de bir mala sahip olacak ki, bir mala sahip olacak ki o mal üzerinden bir sene geçmiş olması lazım. Yani burayı yanlış anlamayalım tabi. İnsan bugün zengin olsa, yarın zekat verse olsa olmaz mı? Olur tabi. Ama hemen vermesi gerekmiyordu. Bir seneye kadar tehir etme hakkı var, var idi. Ne zaman tehir etme hakkı ortadan kalkıyor? Hemen vermesi gerekiyor. İşte zenginliğinden itibaren bir sene geçti mi artık tehir hakkı yoktur. Ona hemen vermesi vaciptir. Onun için öyle diyoruz. Kitaplar öyle beyan buyuruyor. Malın üzerinden bir sene geçecek. Vacip olması için. Yoksa ondan önce veremez manasında değil. Bak şimdi fıtır sadakasını versek olur mu şimdi? Olur. Ama bayram namazından önce bayram, yarın bayram hala vermemişsin. Artık tehir etme hakkın yok senin. Çabuk çabuk hemen ver. Tehir ettikçe günaha giriyorsun yani. Ama bugünlerde de verilebilir mi? Verilebilir. Ve önceden verilmesi daha güzel. Zekat da öyle. Zenginliğin, zengin olduktan sonra bir sene geçmeden önce zekat verilebilir. Ama bir sene geçti mi artık tehir hakkı yoktur. Nisap miktarı mal seksen gram altın veya bu tutarda bir maldır. Fâriğin aniddeyni ve hâcetihil asliye. O mal, diyelim o kadar malı var ama borcu var. Veya evin ihtiyaçları var. Yiyecek içecek mesela diyelim, giyecek.
O mal borçtan ve asıl ihtiyaçlarından hariç olarak seksen gram altın veya bu tutarda bir malı olduğu zaman zekat lazım gelir. Hem de nasıl mal? Namin. Namin. Ne demek namin? Artıcı özelliğe sahip olacak. Her maldan zekat lazım gelmez. Mesela toprak, bahçe, arsa. Gerçi bu zamanda onlar çok artıyor. Geçen sene yüz lira olan arsa bu sene iki yüz oluyor ama İslam'a göre onlar artıcı cinsten kabul edilmiyor. Dolayısıyla bahçeden vesaire arsadan zekat lazım gelmiyor. Çünkü şeriata göre onlar artıcı kabul edilmiyorlar. Ama bir kimse arsa satıp alıyorsa, alım satım işleri yapıyorsa o arsa ticaret malı olmaya intikal etmiştir. Ticaret malından da zekat lazım gelir. Ev yapacağım diye bir arsa alsa, öyle dursa ondan bir şey lazım gelmez. Ondan bir şey lazım gelmez demeyelim tabi, zekat lazım gelmez. Ondan zekat lazım gelmez. Malın artıcı olması gerekmektedir zekatın farz olması için. Evet. Evet. Bu şartlar kendisinde bulunan kimseye zekat farz olur. Peki hemen eda etmesi gerekiyor mu? Onun da bir şartı var diyor. O da bu mal sene ortasında nisap miktarından aşağı düşse dahi senenin iki tarafında nisap miktarı o hal bulunuyorsa bu kimseye o malın zekatını vermesi lazım. Diyelim Ramazan-ı Şerif'in on beşinde zengin oldu ve gün sayılmaya başladı. Yani üzerinden bir sene geçecek, zekat farz olacak ya. altı aylıkken malı nisap miktarından aşağı düşse, elli gram altın tutarına düşse, Öyle devam etse tamam, ondan zekat düşer. Zekat vermesi lazım gelmez. Ama zengin olduğu andan itibaren altı aylıkken zekat aşağı düştü. Malın miktarı aşağı düştü ama bir sene olma durumunda mal gene nisaba ulaşırsa, yani senenin başında ve sonunda nisap miktarı durumu hasıl oluyorsa bu kimseye zekatını vermesi lazım gelir buyruluyor. Evet. Verdiği zekatın sahih olması için illa onu zekat niyetiyle vermesi lazımdır. Zekat niyetiyle vermesi lazım. Tabi bu niyeti muhataba duyurması lazım değildir. Çıkarır cebinden zekatını uygun olan kimselere, ki onlar da yarınki belki sonraki derslerde okunur, uygun olan kimselere zekatı kendi içinden yaptığı niyetle zekatı verir. Muhatabına bu benim zekatımdır şeklinde bildirmesine gerek yoktur. Hatta bildirmesi onu rencide edeceğinden bundan sakınması daha evladır. Allah-u Teala Celle Celaluhu her ameli kitaplarda nasıl, nasıl ki beyan ediliyorsa öylece anlamaya ve amel etmeye Rabbim bizleri muvaffak eylesin.
Amin.
Hocam Ramazan-ı Şerif'i sizden, bizden, hepimizden razı eylesin.
Amin.
Bayrama kavuşurken günahsız ulaşanlardan eylesin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.